Düşüncelerin akışına hoş geldin. Niyetimiz düşüncelerden arınmak değil, ne düşündüğümüzün bilincinde olmaktır. Kimi zaman alıştırma sırasında zihnimizin ne denli dolu olduğunu gözlemleriz. Düşüncelerin zihnimizden birer birer geçişini takip edebiliriz. Düşünceler arasında sakin bir alan bulabiliriz. Bu uygulama sırasında düşünceyi fark eder ve dikkati yeniden nefese veririz. Her seferinde yeniden ve yeniden. Bu gidiş gelişler bize düşüncelere takılmadan onları serbest bırakmayı öğretir. Şimdi başlayalım. Rahat ve dik otur. Gözlerini istersen kapatabilir ya da aşağı doğru çevirebilirsin. Dikkatini doğal ve sakin nefesine ver. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Düşüncelerinin birer birer geçişini izlemeye başla. Çimlere yatmış, gökyüzündeki bulutları izler gibi. İyi, kötü diye yargılamadan, değerlendirmeden, sadece zihninden akıp geçmelerini izle. Kendi hızlarında geliş ve gidişlerini. Bir düşünce bitince bir sonrakinin gelişini. Bir düşünce gelir, bir düşünce daha gelir. Bulutlar gökyüzü değildir. Bulutların ardında mavi açık gökyüzü vardır. Düşünceler biz değiliz. Düşüncelerin ardında berrak, sakin zihnimiz vardır. Düşüncelerin akışını izlemeyi öğrenirsek, içlerine kapılıp gitmeden geçmelerine izin verebiliriz. Dikkatin dağıldığında sakince yeniden düşünceleri izlemeye dönebilirsin. Nefesini farkındalıkla alıp vermeye devam et. Düşüncelere tutunmadan geçişlerini takip etmeyi sürdür.
Gelen düşünce yargılama mı, hatırlama mı, konuşma provası mı? Fark et ve akıp geçişini izle. Yeniden nefese dön. Yeniden nefese dön. Yeniden nefese dön. Yeniden nefese dön. Şimdi istersen derin bir nefes alıp verebilirsin ve gözlerini yavaşça açabilirsin. Burada sonlandırıyoruz. Gün boyunca düşüncelerinin zaman zaman farkında olmayı sürdürebilirsin.